Herkese merhaba. Bu kısa sohbetimize başlarken kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Bugün Kardemir'i yani KRDMD kodlu hisseyi şöyle bir mercek altına alıyoruz. Şimdi fiyata bakıyorum da 23.96 TL yani %0.50 gibi küçük bir artış var gibi görünüyor, değil mi?
Evet, selamlar. O küçük yeşil ışık var ama ona hemen kanmamak lazım sanki. Grafiğin geneline bakınca durum biraz daha farklı görünüyor. Yani demir çelik sektörü ve özelinde Kardemir son zamanlarda pek parlak günler geçirmedi biliyorsun.
Kesinlikle. Benim elimdeki verilere göre de hisse 31 TL seviyelerinden yani oraları gördükten sonra 23 TL'lere kadar gerilemiş. Borsa İstanbul genel olarak pozitifken Kardemir'in bu zayıf duruşu bayağı dikkat çekici. O zaman hadi bu durumu biraz daha yakından inceleyelim bakalım.
Tamamdır, bakalım.
Ama sanki para demir çeliğe pek uğramıyor gibi. Ne dersin? Bu düşüşü nasıl yorumlamalıyız?
Şöyle bir durum var. Teknik göstergelere baktığımızda ilginç sinyaller görüyoruz aslında. Mesela RSI yani göreceli güç endeksi 34.59 seviyesinde. Neredeyse 30'a yani aşırı satım dediğimiz bölgeye dayanmış durumda. Bu hani teknik olarak artık yeterince satıldı, bir tepki gelebilir anlamına gelebilir tabii.
Yani bir umut ışığı olabilir mi diyorsun?
Olabilir, evet, bir potansiyel var ama tek başına yeterli değil bence. Diğer yandan bakınca CCI var, emtia kanal endeksi, o da eksi 124.28 gibi oldukça düşük bir seviyede.
Oo, epey düşükmüş.
Evet, bu da hissenin güçlü bir satış baskısı altında olduğunu, yani kısa vadeli trendin çok altında kaldığını gösteriyor bize. Zaten son mumlara yani grafik çubuklarına bakarsan çoğu kırmızı. Bu da satış baskısını teyit ediyor. Hatta şeyi unutmayalım, ilk seansı %3 ekside kapatmıştı. Şu anki artı belki sadece o düşüşe minik bir tepkidir.
Anladım. Bu arada izleyicilerimize hatırlatalım. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Destekleriniz önemli. Peki ileriye dönük ne bekleyebiliriz? Yani küresel piyasalar, emtia fiyatları, işte Çin talebi bunlar etkili olacaktır sanırım Kardemir için.
Kesinlikle, kesinlikle etkili olacaktır. Eğer o taraflarda yani global emtia piyasalarında ve özellikle Çin talebinde belirgin bir canlanma belirtisi görmezsek, işte o zaman bu RSI'nin verdiği aşırı satım sinyali yeni bir yükseliş trendinden çok belki kısa süreli bir tepki alımı olarak kalabilir maalesef. Şu an bulunduğumuz 23 TL seviyesi de psikolojik bir destek noktası. Eğer bu seviyenin altında kapanışlar görmeye başlarsak düşüş biraz daha devam edebilir gibi duruyor.
Anlaşılan Kardemir için kritik bir dönemdeyiz. Teknik göstergeler bir yandan aşırı satıldı dese de diğer yandan global faktörler ve o bahsettiğin destek seviyeleri yani 23 TL yakından takip edilmeli.
Yoksa bu düşüşün devam edebileceğine dair bir uyarı niteliği mi taşıyor daha çok?
Bu güzel bir soru. Tam da üzerine kafa yorulacak bir nokta. Bu konu üzerine düşünürken siz de kanalımıza abone olarak sonraki analizlerimizi kaçırmayın diyelim. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.